Alan botlar çatışıyorlar.
Direkt üst katına çıkıyorum ben.
Bot mu? Yok değil.
Botlar çatışıyor ya.
Kokilerinden var.
Arkamızda da inen var. Sadece Toki değil.
Aynen.
Benim oyun
Ben oyun mu gitti?
yani kasmaktan göremiyorum.
Çatı çatı çatı.
Bu AK kim taktı lan?
Oynayacağım ya ben oraya.
Orada 3-4 kişi var ha.
Şuradalar.
Ben sana söyleyeyim.
Ha, evler dolu gördüm.
Aynen fazla. Arka geliyor.
Orada her yer dolu.
Şurada dolu.
Baba. Şuradalar bir.
Baydım birini.
Ulan iki tane AK headshot yiyor düşmüyor lan. Enteresan.
Mermim kalmadı ya. Ben de şuralara biraz bakayım da.
Burak kal, Burak kal.
Tutun la.
Aşağı atladı Allah'tan.
Kit var mı kit?
Var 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 da Burak'a Memo arkaya çık.
Çıkamam ha buradan. Size rushlıyorlardı ya. Orada oynadım da.
İyi Burak'ı kaldırdım oyun oynamanla.
Aha.
Kanka Ahmet motor geliyor sana doğru.
Gördüm gördüm. Bana gelmedi.
Geçti. Şurada. Mehmet sana da gelebilirler.
Şurada.
Oha.
Durdu.
İndiler. Niye indiler oradan?
İndiler.
Beni mi gördüler lan?
Bana uzaktan atıyorlar biri. Canı çok az onun.
Geliyor. Geliyorum sana doğru da. Tankın orada mı?
Aynen tankın biraz daha önünde açıkta yatıyor tarlada şu an.
Tamam görürüm ben o zaman şimdi onu bir dakika.
Sis attı. Sis attı. Sisin orada.
Al abi. Abi tek miydi?
İkiydi.
Ha?
İki gördüm sanki ben de. Biri ateş etti de.
İkiydi sanki ya.
Ben de sanki iki gördüm gibi.
Tamam ben bir gördüm şu an burada. Bunu da aldım.
Arkada biri oturuyor diye gördüm ben.
Ya onu görmedim de uzaktan biri ateş etti bana.
Açığa çıkıyorum Memo. Açığa çıkıyorum Memo.
Tamam gez bakayım sen.
Bu motorla gezelim mi?
Yo burada yok.
Ha, evet.
Aa önümüze adam indi. Önümüze adam indi. Karşıya.
Evet.
Önün nerede?
Şura şura şura. Atacağım işaret. Eve indi. Tepeden görmüş ol. Aa şuraya gidiyor.
Oğlum çok uzağa gidiyor lan o.
Bir tane de şuraya koşuyor. O mu lan o? O olmayabilir ama ha.
Bizi görüp de kaçmış olabilir.
Allah Allah garip şeyler oluyor burada.
Evet.
Burada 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 burada.
Nerede? Evde mi? O mu yakıyor? Sen mi yaktın abi?
Ben. Yukarıda adam.
Atayım mı molotof?
Attım.
Ufak odaya atın. Ufak odaya.
Bak o da neresi bilmiyorum ki.
La beni işaret atmıyor bak şu an.
Gel ben kılıçla çıkayım da vurun arkamdan ya. Gel.
Molotof yanıyor.
Dur dur bekle, molotof gitsin de. Gel.
Niye patlamadı orada?
Ufak odada.
Yo burada yok.
O zaman çatıya indi.
Burada yok.
Çatı mı lan bu?
O zaman çatıda.
Aa, benim şey yok ki, nasıl çıkacağız oraya?
Kancamız yok.
Ha. Kancamız yok. Bombamız var.
Şuna gerilin, şuradan görürsün şeyden.
Dur bombam var abi. Bir bomba atayım şuna.
Varsa at, çatıda var. Sesi duydum, net duydum.
Hı.
Gördün mü? Aynı adam.
Aa, aynı adam. Aynen. Tamam bırakın onu.
Harbiden ha.
Sürünsün ama.
Manyağa bak ama. Bak, birini mi bekliyor acaba?
O geleni de vurdum. Bunu
Arkadaşı o.
<laughs> Harbi mi?
bekliyormuş. Desteğini de vurdum. <laughs>
<laughs> Hiç umudu kalmadı adamın herhalde.
Arkadaşı mıydı o? Prolar takım tam. Tak.
Diyorum bir de ileri atlayıp dönebiliyorsun.
Oha.
İkisinden biri.
Aa, motor geliyor, motor geliyor.
Tam döner.
Nerede?
Bize geliyor, direkt bize geliyor.
Gelsin göstermeyin diyecektim.
Aynen.
Geliyor, düştü.
Koşmuş bile amına koyayım.
Düştü lan önümüzde. Ha burada.
Koşmuş bile harbiden.
Tam önümüzde. Düştü düştü, sıkın.
Nereye sıkak adamı görmüyoruz amınım sen.
Görmüyorum ki ben şu an.
Gidiyorsun önden sıkın sıkın.
<laughs> Vallahi billahi ya.
Nereye sıkak?
Neredesiniz? Aa yanımdasın ya lan.
Burak acayip adamsın.
Toros var şurada. Toros alalım bari.
Adam düş.
Sıkın sıkın.
Evet. Aa şurada adam var.
Ha, sol.
Nerede lan? Motor mu lan o?
Sol sol üst.
Üstümüzde üstümüzde.
Sol üst hayır.
Tamam. Drop'ta da galiba biri var.
Drop'ta da adam var. Drop'ta da adam var motorla.
Siktir et şu önümüzdekini vurun ha burada.
Oha, headshot 2 body yedi. Oha. Lan burada da var.
Nerede lan?
Ya adam burada indi la.
Yalnız benim araba fight'ı çok güzeldir ha. Çok güzel sıkıyor. Ama canları var hepsinin bir.
Allah bilmiyorum nereye sıkıyorsunuz da. Aha öldük.
Yok yok. Onlar bakamaz şu an. O üstteki nasıl ölmedi ya?
Bundan o zaman. Lan ben ona dönüyordum.
Ne bileyim anlamadım ya.
Bir anda sesi sağda duydum. Sağa döndüm.
Adam
Ha sağda da bir ses geldi.
Farklıymış aslında.
bir headshot yedi, iki body yedi ya.
Yok ikisi farklıymış aslında.
Ha üstümüzde.
Sisleme. Nerede lan?
Bunlar kayada kayada.
Oynayalım.
Arkaya kaçıyor.
Motor var solda.
Motorla gelmiş bu tek.
Yatıyor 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 yatıyor. Uy canıma bak.
Aa, sağda ağaçta. Sağda.
Cam basıyorum.
Gördüm gördüm.
Cam basıyorum abi.
Geliyor.
Helal abi. Gel gel sen bana gel. Başka var mı?
Kancayı ver kancayı. Kancayı bırak. Az önceki takım az önceki takım.
Kanka üçüncüsü nerede?
Aha burada.
Üçüncüsü de var bunların.
İşaret attım bak.
Tamam.
Tamam dur cam basacağım bir dakika.
Canını manını bas da ben adama işaret attım. Üçüncüsü orada.
Kayada değil mi?
He he kayada.
Tamam yaklaşıyorum biraz.
Çok kasıyor burası. Bak o drop'takiler geliyor olabilir.
Gelen de olabilir aynen.
Bence bunlardı.
Bilmiyorum.
Az önceki buggy'li fightlaştığımız bunlardı. Hala kayada.
Lan bir şey.
O ne lan?
Ne alaka la?
Arkada ben bayıldım.
Geliyorum.
Hala kayada adam.
Ben kayaya bakayım abi. Bitti değil mi ora?
Bilmiyorum.
Bunu çekti de adam hala kayada.
Lan oğlum lan oğlum.
Lan arkadaş ya, bu ne ya?
Siz nasıl oyun oynuyorsunuz ya?
Bak ben arabanın sesini duydum bu sandım. Bunlar ne ayakla buraya direkt rushladılar?
Evet. Evet geliyor.
Arkasındaymış.
Bu kayada.
Orada mı?
Bunlar ne ayakla arkaya geldi direkt buraya kafa attı.
Anlamadım ki vallahi. Vallahi hiçbir şey anlamadım ben.
He, bitir onu. Bitir bitir. Ha. Hamza Bey sen ne ayaksınız da buraya kafa attınız çatışmanın ortasına.
Muhtemelen bunlarda hile var.
Helalsin lan.
Mal var ama hile var bunlarda muhtemelen.
Muhtemelen çünkü arkaya gelip kafa attılar hiç alakasız. Bir de arabayı göstermemek için geride durdular.
Yani başlayacak bir adama benzemiyorlar.
Ben sesi duydum. Şimdi bir yerden ateş edecekler.
Aha.
Daha çare gidecek.
Aha şuradan sıktı.
Aha burada abim ile. Sesi duydum.
Aha birini yatırdı birini.
Bak 2-1-1'siniz ha. Bu abim ile vuran tek sen teksin.
Aha gördüm. Şuraya bir girersem.
Aşağıda vuruyor herhalde o da.
Lan amına gene göremiyorum ya.
Tamam. Öbürleri de 2. Ses duyuyorum baktığı yeri.
Oraya bakıyordu zaten. Aynen.
Sarılığını. Bak soldan magiyle indi.
Aa sol çıkıyor.
Kayada durdu öbürü çıkmadı.
Ya. Çıkmadı mı öbürü?
Yok yok tek bu.
Oy bak AM'si falan var herhalde.
Ha. Yok M24. Aa sağında sağında ağaçta gördün mü? Sol sol.
Yok.
Sol aşağıda. Ha bak koşuyor. Helalsin. Öbürü de kayada ama şey kaldı. Geçirmezsen iyisin. Bak ile geçmez ya geri geri çıkıp.
Oraya geçeceğini zannetmiyorum. Oynar. Aa alan var. Oraya oynamaz o.
Onlar da alan dışı.
Yedi biraz.
Onlar da alan dışı. Sis mi atıyor bir şey atıyor. Bakıyor sana. Keskini var muhtemelen.
Keskini var ya, sıktı az önce. Al siktir.
Geçti.
Oy bayağı yedi ha.
Sağından görünüyordu lan.
Şey yapılan ayağını gördüm az önce.
Ağacın sağından görünüyordu az önce.
Vallahi mı?
He.
Neyse ben bir alan oynayayım abi.
Penaltı pozisyonu
Onlar oradalar. Bakar ola şeye geçirme. Bagiye geçirme.
Zaten her türlü.
Senin alan dibin zaten.
itiraz ediyor. Sonra hakem çok net penaltı verince ben kendi
Hangi ağaçta?
Bak ağacın solundan görünüyor lan. Karşı bak gördün mü?
Gör.
penaltı bunlar gerçekten çok önemsemiyor. İlk yarıdaki.
At şunu lan. Korkutuyor beni bu ya.
Ha, bunlar arkana dolanmaya çalışıyor sürekli. Tamamsın. Öbürü de ağaçta zaten. Bak o öldü onu. Bitmeyecek ona.
Bilerek sıktım da çıksın diye.
Ama bakmıyor bile baksana.
Sisledi ya.
Bir şey olmaz. DP'si var. Alan dışı, alan dışı. Aldın o beni abi. Gelemez la daha. Alana bırakacak zaten bak. Kesin mi atıyor? Yok, DP atıyor.
Yok değil. Güçlü artık.
Bak, İsme bak. Döşemeci.
<laughs>